Biz neredeyiz?
Biz Sami'deyiz.
Camide. Burası neresi?
Sami.
Tamam. İl olarak neresi? Hangi ildeyiz? Bingöl'den çıktık. Nereye geldik?
Sami.
Hayır, il olarak. Hangi? Burası neresi?
Burası annenin okulsu.
Anne sınava girmiş. Burası Diyarbakır. Burası neresi?
Diyarbakır.
Evet, burası neresiymiş?
Diyarbakır.
Tamam, aferin, durun. Şöyle çekiyoruz. Şöyle. Şöyle bakın. Şöyle bana bakın. Şöyle. Hı, yanaşın. <laughs> Bana bakın. Hı. Eylül, sen neredesin?
Buradayım.
Burada mısın? Gel Eylül. Hı. Eylül, sen de yanaş Emir'in yanına. <laughs> Sen de o tarafıma gel. Heh. Tamam, düşürmeyin beni. Aman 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 aman. Düşürmeyin beni. Aman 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 aman. Siz ne tatlı şeylersiniz böyle. Şeker misiniz siz?
Evet.
Balsınız. Bal değil mi?
Evet.
Sizleri çok seviyorum. Kim beni çok seviyor?
Ben. Ben.
Oh, kulağım zarı patladı. <laughs>